Başlıyoruz. Hadi elini uzat.
Bu harika. İkiniz de aynı kaseyi seçtiniz. Demek gülleri seçtiniz ha?
Evet, Parvati güllü kaseyi seçti ama bizim Rudra'nın dikenleri boldur. İnsanı çok yaralar bazen.
Evet anne. Ama bizim Parvati'miz de gül yaprakları kadar güzel ve saf.
Zıt karakterlerde olabilirler. Ama bence harika bir ilişkileri olacak. Ne olursa olsun. Kavga etseler de barışsalar da çok mutlu yaşayacaklar.
Bu arada didişmek derken aklıma bir şey geldi. Parvati'ye sormam gereken bir soru var. Parvati, yüzün asıldığı zamanlarda Rudra seni nasıl teselli ediyor? Anlat bize. Hadi anlat. Burada biz bizeyiz. Utanacak bir şey yok canım. Burada herkes böyle şeyleri konuşmayı sever. Dile getirmeseler de ben çok iyi biliyorum. Seviyorlar. Anlat hadi.
Şarkı söyler. En sevdiğim filmde bir şarkı var. Ona küstüğüm zaman barışmak için bana o filmin şarkısını söyler.
<laughs> Gerçekten çok tatlı bir çiftsiniz, bayıldım. Tam birbirinize göresiniz.
Ben biraz yoruldum. Bu kadar yeter.
Artık bize odalarımızı gösterseniz diyorum. Dinlenmeye ihtiyacımız var.
Hayır, atma.
Korkmuyor musun? Kader senin hayatını dikenlerle doldurdu.
Kendini neden diken diyorsun? Hayır, bana sinirlenme lütfen. Ben bir şey demedim ki.
Ben kendimi biliyorum. Ayrıca ben
Ben dikenleri severim. Sorun değil. Bana hiçbir zararları dokunmaz. Kader. Üstelik dikenlerin aslında güzel bir yanı da var.
dikenlerin mi? Nesi güzel?
Çiçekler solar. Ama dikenler hiçbir zaman bozulmaz. Diken hep nasılsa öyle kalır. Çiçeği koruyabilmek için her zaman hazırdır.
Bana böyle saçma şeyler söyleme. Bir daha duymak istemiyorum. Ne anlıyorum ne de dinlememin bana hayatta bir yararı var.
Az önce ne demiştin? Sana şarkı mı söylüyormuşum? Ben sana ne zaman şarkı söyledim?
Ben ne yapayım, aklıma başka bir şey gelmedi. Hemen ilk düşündüğümü söyledim. Bir buradayken bir filmde görmüştüm bunu. Onu söyledim.
Herhangi bir konuda sussan şaşarım zaten. Hadi. Yat artık, saat geç oldu. Ayak altında dolaşma, git yat.
Fare.
Gelin Bayan Pulvari, bana inanmıyorsanız gözlerinizle görün. Rudra sizi kandırmak için Parvati'yi sevdiğini söylüyor. Hatta onunla evlendi. Ama evlendikten sonra karı koca bir kere bile birlikte uyumadılar. Böyle bir şey var mı? Söylesenize, soruyorum. Ben yengeleri olarak dayanamıyorum buna.
Rudra. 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 Rudra.
Bence gayet romantik bir biçimde uyuyorlar. Bayan Mohini, abarttınız. Bence siz en iyisi gözlerinize gül suyu damlatın. Çünkü gül suyu gözlere çok iyi gelir. Olmayan şeyleri görmezsiniz en azından. Şuna bakın. Parvati Rudra ile yatakta. Yerde değil. Görüyor musunuz? Siz de neler dediniz bana. Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun?
Hadi gelin. Bayan Damyanti hadi lütfen. Bunu bizzat görmeniz gerekiyor. Bayan Mohini siz söylesenize. Nasıl bir aşk yaşadıklarını siz de görün. O zaman buradan sabah erkenden gitmek isteyeceksiniz.
Birbirlerini gerçekten o kadar seviyorlarsa bunu sabah kahvaltıda da görürüz elbet. Şimdi görmeme gerek yok.
Evet, şimdi gerekiyor. Zamanlama gerçekten de mükemmel. Yoksa içiniz rahat uyumak istemez misiniz? Güzel rüyalar görürsünüz. Bayan Damyanti, neden beni anlamıyorsunuz?
Ne oluyor? Yatağımda ne işin var senin?
O.
Ne o? Bana yaklaşmak için bahane mi arıyorsun? Söyle. Neden susuyorsun? Hadi konuşsana. Eğer bir daha yanıma yaklaşırsan...
Yeter lütfen. Böyle bir şey nasıl düşünür söylersin? Sen hiç düşünüp konuşmaz mısın? Benimkini geçtim. Kendi gururunu düşün bari. O insanlar bizi gözetliyordu. Ben...
Sen yanıma geldin, bana gülümsedin. Ne güzel bir rüyaydı, birlikte gördük. Ve şimdi de kalbim uykuya dalamıyor. Ne yapsam ne, aramızda ne var? Ne yapsam ne, aramızda ne var? Böyle, aramızda ne var? Böyle.
Harika. Gerçek bir aşk hikayesi. Kızın gönlünü nasıl alıyor? Evet, sesi çok güzel değil belki ama ona şarkı söylüyor.
Parvati, özür dilerim. Sana bağırdığım için. Ağladığını görmeye İnan ki dayanamıyorum. Affet beni.
Ne? Sevinme. Yengem ve o iki kadın seni ağlarken izliyordu. O yüzden geldim. Seni teselli etmek için falan değil yani. Sakın sevineyim deme.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Dünyanın sonu bile gelebilir deseler, sakın bir daha yapma. Sakın bir daha şarkı söyleme çünkü sesin felaketmiş.
Sus! Kes gülmeyi. Kes dedim. Kes dedim.
O iki kadın ya odaya girselerdi ya tekrar gelirlerse? Geç yatakta uyu.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। हो दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। रहे क्यों रूठा रूठा तू मन बसिया, रंग रसिया रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में रंग रसिया, रंग रसिया रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में रंग रसिया, रंग रसिया रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में रंग रसिया।
Bu ses ne böyle?
Fare.
Hay aksi. Neyse sabah bakarım ben icabına.
Hayır. Hayır, öldürmeni istemiyorum.
Neden? Evli mi yoksa? Karısı dul mu kalacak? Çok mu acıdın fareye? Bu arada sevmediğim ne varsa sen bayılıyorsun ha. Tesadüf mü acaba?
दिल की धड़कन सूनी सूनी।